Evet Amed, hoş geldin yayınımıza.
Merhaba Arzu, kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum. Ee, şimdi tabii e, Colani ile Avrupa Birliği ülkeleri, işte bölge ülkeleri görüşmeler gerçekleştiriyor. Herkes sıraya girmiş durumda. Ee, en sonda Hakan Fidan Şam'da görüşme gerçekleştirdi. Şimdi ben şunu soracağım. Yani biraz baktık açıklamalara, e, tabii çok detay yok açıklamalara dair. E, Türk devleti Colani ile ne yapmak istiyor? H T Ş ile ne yapmak istiyor? Önce buradan başlayalım konuşmaya.
Evet. Şimdi Hakan Fidan gitmeden evvel hatırlıyorsan Tayyip Erdoğan bir açıklama yapmıştı e, ve demişti ki e, yeniden yapılanma için Dışişleri Bakanımız oraya gidecek ve yeniden yapılanma için konuşacaklar. Yani Suriye'nin yeniden e, yapılandırıldığını ve dolayısıyla bu yeniden yapılandırılmaya e, Türkiye'nin de rol alacağını söylemişti. Bunu birçok açıdan yorumlayabiliriz. Bir, tabii Suriye, yani evet on bir yıl, on iki yıldır bir iç savaş yaşadı. Neticede bir rejim değişikliği var ve bir yeniden yapılanmaya ihtiyacı var mı? Var. Yani altyapıdan tutalım işte başka konulara kadar. Bence esas mesele bu değil. Esas mesele siyasi yapılanmada. Yani bundan sonra Suriye nasıl bir siyasi e, şekil alacak, nasıl yönetilecek, e, nasıl bir anayasaya sahip olacak, e, kim yönetecek, bu yönetim e, erkleri, organları e, kimden oluşacak e, ve bunlar, bu yeni yönetimi oluşturacak dinamikler, dinamikleri kim belirleyecek?
Hı hı.
Yani bu dinamikler içeriden mi belirlenecek, dışarıdan mı belirlenecek? Bütün bunlar soru işareti ve öyle anlaşılıyor ki Türkiye bunun içerisinde çok e, e, önemli bir rol oynamak istiyor. Ne için? Bir, e, orada biz biliyoruz ki her ne kadar Hakan Fidan işte H T Ş lideriyle görüşmeden evvel H T Ş ile zaten biz yıllardır çalışıyoruz, bunlar IŞİD'e karşı bizimle yardımcı oldular dediyse de Türkiye esasında S M O dediğimiz, e, Suriye muhalefeti dediğimiz, eskiden ismi Özgür Suriye Ordusu olan yapıları destekliyor.
Hı hı.
Ve bunlar da birçok örgütten oluşuyor. İşte içerisinde Selefi olanı da var, e, Türkistan İslam Partisi de var, ne bileyim işte ihvancısı olan da var, hiçbir şey olan da var. Yani birçok e, grup var ve Türkiye e, bunlara, bu paramiliter e, gruplara paralel olarak da bir de merkezi Antep'te olan bir geçici hükümet kurmuştu. Suriye'nin güya geçici bir hükümeti vardı, geçici başkanı, başbakanı vardı, bakanları vardı.
Hı hı.
Şimdi Türkiye'nin tercihi tabii ilk etapta bunların Şam'a gitmesiydi. Hatta Halep düştükten, Hama'da düştükten sonra ve Humus'ta biraz şekil aldıktan sonra Tayyip Erdoğan'ın hatırlarsan bir açıklaması vardı. Muhalifler Şam'a gidiyor, Şam yolundalar demişti.
Evet.
Aslında orada kastettiği muhalifler Suriye Milli Ordusu dediği yapılar. Dolayısıyla H T Ş bir kere İşe şöyle başladı. Halep'e geldi. Halep'ten sonraki yolculuğa, yani Şam yolculuğunda S M O ve Türkiye'nin geçici hükümetinden hiç kimse yanına almadı ve halen de almış değil.
Hı hı.
Ve Türkiye,
Peki bunu nasıl yorumluyorsun? Yani az önce hani hem Türk devleti niyetinde söyledin. Mesela bunu nasıl yorumlamak lazım H T Ş bakımından?
evet, şimdi oraya geliyorum. Yani senin ilk sorunla bağlantılıdır bu çünkü. Şimdi Türkiye bu durumu görünce ve H T Ş, S M O'yu da H T Ş'ye entegre edemeyince bu Şam'ın düşürülmesine ve yeni fiili yönetim içerisinde entegre edemeyince Türkiye ne yaptı?
Hı hı.
Aslında zaten bizim en büyük dostumuz H T Ş'ydi demeye getirdi. Yani, yani H T Ş de durumun farkında. Hatta H T Ş Halep'te ve Halep merkezinde dikkat edersen bu grupları kovdu bile. Yani Kürt bölgelerine yönelik ne yapıyorsanız yapın ama bizim şu an hakimiyet kurduğumuz bölgelerde ve rejimden alacağımız bölgelerde sizin bir otoriteniz, bir yetkiniz yok dedi.
Hı.
Yani halen de yok, ne siyasi olarak ne e, askeri olarak. Yani aslında Suriye Milli Ordusu'nun Beşar Esad yönetiminin devrilmesinde hiçbir rolü yok.
Hı hı.
Dikkat edersen olayı H T Ş başladı değil mi? yirmi yedi Kasım'da Halep'e geldi, ardından Şam'a gitti.
Evet.
Bu diğer elemanlar işte Rojava'ya yöneldiler.
Rojava'ya yöneldiler.
Yani Esad rejiminin olmadığı yerlere yöneldiler ve Türkiye şimdi yeni durumu kabullenmek zorunda kaldı. Bundan sonra işte niye e, Tayyip Erdoğan o konuşmayı yaptı ve Hakan Fidan niye gitti? Yani ilk sorunla bağlantılı olarak yeniden yapılanma.
Hı hı.
O da şu, baktılar ki evet uluslararası güçler de e, H T Ş ile e, birlikte çalışıyor veya H T Ş'yi kabul ediyorlar veya edecekler. Dolayısıyla e, S M O H T Ş'nin olsa olsa gölgesinde bir yapı olarak kalacak. Belirleyici olan, Şam'da belirleyici olacak olan H T Ş'dir şu durumda. Türkiye bunu gördü ve hemen koşar adım oraya gittiler.
Hı hı.
Önce İstihbarat Başkanı, sonra Dışişleri Bakanı ve yakın zamanda da Erdoğan'ın gitmesi düşünülüyor. Şimdi burada Türkiye'nin işte iki ana konuda etkili olmak ve belirleyici olmak istediğini görüyoruz. Bir, Kürtlere bir statünün verilmemesi ve hatta olabilirse H T Ş ile Kürtlerin işte çatışacağı bir zemin oluşturulması. H T Ş ile Y P G, Demokratik Suriye Güçleri arasında bir çatışma, bir savaşın çıkarılması.
Hı hı.
Türkiye'nin şu anda kafa yorduğu, üzerine çalıştığı proje, yani birinci madde bu. İkinci maddede e, S M O'nun olabildiğince H T Ş içerisinde, yani Türkiye'ye bağlı doğrudan Türkiye ile e, organik bağı olan grupları doğrudan H T Ş'nin oluşturacağı yönetime entegre etmesi, askeri ve siyasi olarak. İkinci konu da budur. Ve bu iki konu birbirini tamamlıyor.
Hı hı.
Yani eğer H T Ş Kürtlere karşı, Rojava'ya karşı Türkiye'nin istediği e, pozisyona gelirse o zaman Türkiye e, doğrudan ve S M O'yu da buna entegre ederek H T Ş'ye bir güç eklemlemiş olur. Fakat e, H T Ş tabii bu tuzağa düşer mi düşmez mi o ayrı bir tartışma konusu.
Hı hı.
Yani böyle bir durum olursa bu Suriye'yi, Rojava'yı, H T Ş'yi nasıl etkiler?
Evet.
Bunu, bunu da ayrı bir başlıkla tartışmak gerekiyor.
Hı hı. Tabii belki bir üçüncü başlık olarak da aslında e, Türk patronlarının aslında beklediği bir şey de çünkü yeniden aslında bir de gerçek anlamda yeniden bir inşa süreci de olacağı için e, herhalde böyle e, iktisadi, ekonomik paylaşımdan da pay alma gibi de e, bir başka gündem olabilir diye ben eklemek istiyorum sana.
Evet, o da bir başlık mutlaka ama e, tabii Türkiye bu diğer iki e, başlığı şey yaparsa, e, başarırsa zaten o otomatikmen gelir.
Evet.
Ama bunları yapamazsa belki senin de söylediğin gibi sadece onlarla yetinmek ve yetinilmek zorunda bırakılır yani. Çünkü Suriye'nin şu anda tek patronu Türkiye değil. Yani Türkiye her ne kadar öyle e, kendini gösteriyorsa da şu anda bütün dünyanın eli orada yani.
Hı hı. Lanse evet. Hı hı. Ama, ama şimdi mesela bu çizdiğin tabloda şöyle bir şey var. Yani e, belki benim aslında itiraz ettiğim nokta yani hani aslında hani H T Ş ile e, Türk devletine ortaklaşan bir amaç birliği yok gibi gözüküyor bu çizdiğin tabloda. Böyle mi düşünüyorsun gerçekten?
Bazı konularda var, bazı konularda yok. Şimdi H T Ş eskiden sadece İdlib'deydi Arzu ve İdlib'in dışarıya açılan bir şeyi yoktu. Bir kapısı yoktu.
Hı hı.
Sadece Türkiye'ydi. Yani başında zaten bir şey vardı. iki bin on dokuz anlaşması vardı. Türk askerleri etraftaydılar. E, Rusya'nın, işte İran'ın şeyin baskısı vardı. Dolayısıyla Türkiye ile H T Ş iyi geçinmek durumunda e, idiler. Ve e, şimdi anlaşılıyor ki H T Ş'nin aslında alttan her ne kadar terör listesinde bulunsa da Amerika ile de İngiltere ile de belki dolaylı olarak İsrail ile de ilişkisi varmış. Yani H T Ş böyle birden e, kendi kendine harekete geçip bu süreci başlatmadı. Şimdi H T Ş ve Türkiye eğer eskiden her konuda zaten birlikte hareket e, e, etselerdi, yani etme zemini olsaydı Türkiye bu Suriye Milli Ordusu falan kurmazdı. Yani H T Ş zaten vardı. Hepsi ona şey, e, entegre olurdu. Hatta dikkat edersen bunlar Afrin'de, Afrin'in güneyindeki bazı yerlerde böyle çok aşırı derecede artık e, talancılık, yağma falan yapınca H T Ş İdlib'den gelip müdahale edip onları kovdu. Yani kendi duruma el koydu.
Hı hı.
O zamanlar da konuştuk. Yani acaba bunu Türkiye ile mi yaptı? Türkiye'den bağımsız mı yaptı? Halen biraz karanlık ama sanki Türkiye ile koordineli yaptılar. Çünkü Türkiye'nin de tam kontrol edemediği e, gruplar falan vardı. Yani Türkiye hani e, Esad'la barışmaya çalışırken buna itiraz eden gruplar vardı ve Türkiye bunları H T Ş üzerinden terbiye etti bir süre.
Hı hı.
E, ve dolayısıyla e, H T Ş ile Türkiye'nin eskiden ilişkileri yoktu diyemeyiz ama H T Ş eşittir Suriye'nin, Türkiye'nin bütün e, yaptığı, e, istediklerini yerine getiren bir yapı olarak da söyleyemeyiz.
Evet. Hı hı. Diyemeyiz tabii ki. Evet.
Şimdi şu durum,
Yani S M O ile Türk devleti arasındaki benzer bir ilişkiyi H T Ş ile kuramıyoruz şu anda. O çok net zaten görünüyor.
tabii kuramıyoruz. Şu anda durum ne? Şu anda evet H T Ş'nin Türkiye gibi bir ülkeye ihtiyacı var. Çünkü Türkiye Suriye'nin bir komşusu ve H T Ş Şam'da kendi geleceğini garantiye altına almak için aslında herkes de iyi geçinmek zorunda.
Hı hı.
Fakat H T Ş eğer kalkıp Türkiye istedi diye Kürtlere, Demokratik Suriye güçlerine yönelik bir saldırı, bir savaş başlatırsa o zaman intihar etmiş olur. Kendi ayağına
Tam da onu soracağım şimdi, e, Ahmet, geldiği noktaya dair. Şimdi aslında o basın toplantısında Colani'nin söylediği bir şey var ki bunu daha önce de söylediler. Yani bu ordu sistemiyle ilgili, askeri yapıyla ilgili devlet dışında her, herhangi bir grubun elinde silahın olmaması gerekir gibi bir şey söylüyor. Yani mesela ben bunu acaba Rojava'ya dönük de bir e, ifade olarak al, algılayalım mı örneğin?
Evet.
Ya da mesela bu ifade Rojava için ne anlama gelir? Bu konuya söyleyebilirsin bize.
Evet. Şimdi aslında tabii bu ifadenin yani devlet dışında başka bir e, silahlı, yani devlet ordusu dışında başka bir ordunun olmaması zaten gerekiyor. Bunu ben de söylüyorum, sen de söylersin, herkes söyler. Yani bir ülkede bir devletin içerisinde birkaç tane ordu olmaz. Fakat nasıl bir devlet?
Hı.
Yani Suriye nasıl bir devlet olacak? Yani sadece H T Ş'nin gelip işte Esad'ın yerine geçtiği ve artık devlet benim, benim dışında ben ne desem o dediği bir devlet mi? Yoksa Suriye'deki bütün unsurların, bütün tarafların katıldığı, ki buna Rojava'da dahil, katıldığı ve yeniden e, işte e, bir konsensus sağlanarak yeniden oluşturulmuş, yazılmış bir anayasayla herkesin haklarının e, güvence altına alındığı e, bir e, işte ve uluslararası meşruiyet de e, kabul gören, kabul edilen bir anayasayla oluşturulacak yeni bir devlette o zaman bu tür silahlı e, yapıların durumu konuşulur.
Hı hı.
Yani bu sonra konuşulacak bir konu. Yani her tarafa çekilebilir bu.
Ama işte bunlar buradan başladılar meseleye. Yani hani bir federasyon olmayacak gibi açıklamaları oldu. Yani belli isimler yapıyor tabii. Yani bunu doğrudan devletin resmi görüşülmüş gibi anlayamıyoruz henüz daha. İkincisi bu mesele. Mesela bu mesele sıkça gündeme geliyor yani.
Evet, bu şu olursa mesela şu anda Türkiye'nin işte Kürt Özgürlük Hareketi'ne dediği gibi silahı bırakın her, ondan sonra konuşalım dediği bir şekilde olursa onun sonu yok. Onu herkes konuşabilir. Yani Colani de konuşabilir. Fakat onun gerçekçi olmadığını da herkes görür. Dolayısıyla o, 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 o öyle bir çıkışın bence şu anda pratikte bir anlamı yok. Öncelikle Siyasal bir çözüm. Siyasal bir çözüm olduktan sonra bütün bu askeri e, yapıların sorunu konuşulur. Siyasal bir çözüm olmadıktan sonra Rojava'nın da özerk yönetimin de e, bu konuyu gündeme getireceği beklenemez. E, eğer bu bir gerilime, bir çatışmaya dönüşürse o zaman H T Ş'nin şu anda e, uğraştığı bir birçok soruna ek sorunlar olmuş olur.
Hı hı.
Suriye'de iç savaş yeniden başlar. H T Ş'de yakalamış olduğu tırnak içerisindeki meşruiyetini kaybettirir. Tabii burada eğer iş, yani belirleyen, bu durumu belirleyen tek Türkiye olursa, e, Türkiye'nin şu anda istediği H T Ş ile Rojava arasında bir çatışma çıkarmaktır. Demokratik Suriye güçleri arasında. Ama H T Ş'nin üzerinde öyle anlaşılıyor ki çok daha büyük uluslararası başka güçlerin de etkisi var. Onların da telkini ve uyarıları olacak, dayatmaları olacak.
Hı hı.
Ve bu güçler Türkiye'yi de aşan güçler. Yani isim de vermek gerekirse işte Amerika, İngiltere, bunların ne isteyeceği önemli. Bunlar gerçekten işte artık biz yani kendi aranızda çözün mü diyecek, yoksa onların da bir siyasi e, rotayla e, H T Ş'ye çeşitli e, işte önerileri, dayatmaları veya e, şeyleri olacak mı, telkinleri olacak mı, buna bakacağız.
Hı hı. Evet.
Zihniyet olarak H T Ş'nin e, tabii e, ne kadar değişip değişmeyeceği ayrı bir şey. Zaten her ne olursa olsun zihniyet mücadelesi, ideolojik mücadele zaten olacak. Bütün bu konuların gölgesinde bu silikleşip bir yere e, bırakılmaz. Bu ayrı bir şey. Ama kastedilen bir siyasi sürecin başlatılması ve bu siyasi süreçte bütün bu konuların konuşulması, bu konular siyasi garanti, e, garantiler anayasal bağlayıcılıkla e, sağlandıktan sonra silah meseleleri de konuşulur.
Hı hı. Evet.
Yani ama öncelikle hadi silahı konuşalım denilecekse o zaman
Zaten çözümsüzlük baştan başlamış oluyor dediğin gibi yani.
tabii aynen öyle. Evet.
Evet. Şimdi e, Amed Dicle, sana şey de sormak istiyorum. Bu yani e, sınırdaki kuvvet komutanlarının e, toplantısı, herhalde bütün ordu komutanları oraya gitti neredeyse. E, tam da Rojava'ya dönük saldırılar yoğunlaşmışken e, buna ilişkin ne diyebilirsin bize?
Evet.
Nasıl bir yorumun var?
Dün gittiler, yani yirmi iki Aralık'ta e, Hakan Fidan'ın e, şeye gittiği gün, Şam'a gittiği gün, e, tabii sadece komuta kademesi değil, Deniz Kuvvetleri Komutanı bile gitmiş, yani ne alakası varsa.
Hı hı. Evet. Biraz gövde gösterisi gibi sanki.
Evet.
Lafta.
E, ve Yaşar Güler, Milli Savunma Bakanı, kendisi eskiden Genelkurmay, yani bütün ordu yapısı gitmiş ve orada da şey yapmışlar, işte Suriye'nin içindeki askeri e, birliklerin komutanlarıyla bir video konferans gibi bir şey yapmışlar. Yaşar Güler de orada bir şey okudu. Bir yazı vermişlerdi ona, o da okudu. Yani işte orada anlaşılan şu, E, yani bir yandan işte Hakan Fidan Şam'da siyasi bir şey zemin oluşturmaya çalışıyor.
Hı hı.
Bir yandan da biz sınırdayız. Yani her iki durumda da biz varız gibi bir gövde gösterisi yapılıyor. Aslında Şam'a da bir mesaj. Yani istediğimiz e, şeye gelmezseniz, siyaseten bizim e, taleplerimize uygun davranmasanız biz işte sınır hattında biz harekete geçeriz şeklinde bir şey vardı. Ha, bir mesaj, yani bir gösteri. Ee, ve Yaşar Güler'in konuşmasında da anladığım kadarıyla ve anlaşıldığı kadarıyla ki kendi cümleleri de öyle. Öncelikle S M O'yu böyle şey yapmak. Yani diyor ki S M O Rojava'nın diğer bölgelerini de işgal etsin. O, bir, o gerekirse biz de sınır hattımızda şey yaparız. Yani bir saldırı ve operasyon hazırlığı olduğu görülüyor zaten. Bugün başka görüntüler de geldi. Ee, sınır hattına takviyeler falan yapıyorlar. Fakat özellikle son üç dört gündür bu S M O dedikleri yapı çok ciddi derecede dağılıyor. Yani bu e, hani bir şey laf olsun veya propaganda olsun diye söylenen e, bir laf değil.
Hı hı.
Kendileri zaten yazıyor ve e, evvelki gün çok ciddi bir saldırı yaptılar Tişrin e, barajına ve çok ciddi bir kırılma oldu.
Hı hı.
on iki saatlik çatışmadan sonra onlarca e, kişi öldü ve e, Ordu Komuta Akademisi onun için, yani ondan sonra sınıra gitti. Herhalde bu iş böyle yürümez e, şeklinde bir değerlendirme de yapmışlar ve dünden itibaren de Demokratik Suriye güçleri e, savaşçıları bu elemanları Tişrin'den e, Münbiç'e itekliyor. Yani dünden itibaren bir bazı istikametlerde on kilometre kadar onları püskürttü.
Hı hı.
Şimdi ortada şöyle bir şey e, duruyor e, karşımızda. Yani e, Türkiye zaten lojistik, askeri, istihbari, hava şeyi, hava araçlarıyla bunların içerisinde gizli askerleriyle vesaire e, muhtemelen bir güç takviyesi yaparlar ya da bir cephe açarlar.
Hı hı.
Belki Aynisa Tel Abyad'ın e, batı
Yani sonuçta Rojava'ya dönük özellikle hedefin Kobani'de olduğu sürekli konuşan o durum değişmemiş oluyor. Sadece herhalde taktiksel bir durum oluyor yani.
Yok yok. Tabii tabii durum değiş durum değişmemiş tabii ki. Durum değişmemiş. Durum giderek de e, ciddiyetini koruyor. Fakat askeri anlamda bir ilerleme kaydedemiyorlar. Onu e, kastediyorum. Yani şöyle zannettiler.
Hı hı.
Zannettiler ki işte Tel Rifat'tan Y P G çekildi, sivillere bir e, şey olmasın diye, yani kamplarda yaşayan insanlar bir katliama maruz kalmasınlar diye çok bir ciddi bir saldırı fırtınası var.
Hı hı.
H T Ş'nin ne yapacağı belli değil. Dolayısıyla o anki konjonktürde sivilleri tahliye etmeyi gerekli gördü. Savaş çıkmadı. Münbiç'te de işte başka bir süreç gelişti.
Hı hı.
Orada da savaş çıkmadı. Bunlar zannettiler ki Kobane'de işte diğer yerlerde onun gibi olacak. Aslında şu, Türkiye'ye bağlı bu grupların gerçek anlamda savaştığı yer, karşı karşıya geldikleri nokta e, Karakozak Köprüsü ve Tişrin Barajı'ydı. Ve oradan da iki haftadır bir ilerleme kaydetmiyorlar. Yani e, çok ciddi bir kırılma var. Bazıları eve gidiyor. Yani diyorlar biz Esad'ı devirmek için geldik.
Hı.
Şimdi buradayız. üç yüz beş yüz dolar için niye ölüyoruz diye. Dün dört yüz kişi ayrılmış onlardan. S M O'da ciddi bir kırılma var. Diğer yandan yani çoğu H T Ş'ye gitmek istiyor. Çünkü H T Ş artık devlet.
Evet.
Şey yani maaşa da zam getirmiş yüzde dört yüz. Niye biz buradayız şeklinde bir sorgulama var. Dolayısıyla Türkiye ordusu şu anda işte bu sınıra gitmesiyle e, yani işte o gövde gösterisi yapmasıyla beraber ciddi bir e, şey yeni başka saldırılar devreye koyacağını bekliyorum. Önümüzdeki saatlerde hava saldırıları da yapabilir. Çünkü bugün de bayağı bir şey oldu.
Hı hı.
Bu e, adamlar bayağı bir öldü. E, önümüzdeki saatlerde bir hava saldırısı falan da yaparlar. E, yani işgal, saldırı e, planı e, son şeye ana kadar hep devrede olacak. Yani Türkiye'nin şu an e, önüne koyduğu tek şey budur.
Evet.
Yapabilirse hemen saldırır ama şu anda yapamadığı için askeri ve siyasi ve diplomatik zemin e, müsait olmadığı için e, bunu yapamıyor. Yani yoksa bu planı devreden çıkarmış değildir.
Hı hı. Evet, peki. Teşekkür ederim. Tabii biz e, hemen şunu da söyleyeyim. Yani biz bu röportajı on altı otuz üç itibariyle yaptık Avrupa saatiyle. Dolayısıyla hani belirtelim çünkü hani bu saatten sonra olanları konuşmamış oluyoruz. Öyle röportaj olarak yayınlayacağımız için.
Evet.
Ben çok teşekkür ediyorum Ahmet yayına katıldığın için.
Kolay gelsin Arzu, size de. Ben teşekkür ederim.
Hoşça kal, kolay gelsin.